Abla ne yaptın? Var mı bir haber?
Yok Ceylin ya. Zaman geçmiyor bir türlü. Kurdeşen döktüm vallahi sıkıntıdan. Bacaklarımdaki yaralar böyle para gibi kocaman.
Yahu tamam da kendine bu kadar eziyet etme.
Demesi kolay. Gözlerim böyle fal taşı gibi açık. Tavana bakıp durdum sabaha kadar. Hani bebek Osman'dan çıkarsa ne olacak, nasıl olacak diye. Uyku falan yok yani.
Öyle bir ihtimal var ama biliyorsun değil mi? Yani olursa düşünmen lazım bunu.
Boşanacağım Ceylin. Yani bu kadarına da dayanamam artık.
Tamam, sen neye karar verirsen ben yanındayım. Unutma, tamam mı?
Biliyorum. Sağ ol.
Tamam, hadi anneme selam söyle. Öpüyorum seni çok.
Kimle konuştun sen?
Ceylin'le. Nasılsın, ne yapıyorsun diyor.
Ne o öyle boşanma boşanma? Nereden çıktı şimdi?
Cebimden. Bebek Osman'dansa boşanacağım tabii anne. Kimse tutamaz beni. Affetmek de bir yere kadar yani.
Kızım bana bak. Ceylin'e uyup da öyle laflar edeyim deme sakın.
Ne Ceylin uyuması ya ne?
Kolaydı sanki adam boşamak.
O çocuk karşıda. Bu evde büyüyecek. Osman'ın her gün içe gidecek ona bakarken. Ölen oğlum. Denizimi yerine koyacak. Ben bilmiyor muyum sanki başıma gelecekleri? Ha? Salak gibi geçip seyredeyim mi ne yapayım? Ben de insanım. Bana da yazık. Ben affedeceğim, susacağım, yıkayacağım, ütüleyeceğim. Tertemiz kıyafetlerle o kadına.
Aylin.
Günaydın Sayın Savcım.
Pardon.
Ilgaz senin bu Ankara'daki davayla ilgili bütün ayrıntılara sahip olmuş ve e, diyor ki Ankara'daki evi satmışsın. Yani diyor ki, yani iddia ediyor ki...
İddia etmiyorum, sorguluyorum sadece.
Sen kimsin ki sorguluyorsun avukat?
Bunun makamla bir ilgisi yok.
Ya bırak tatava yapmayı. Açıkça Engin Tilmen'in ölmesini istemesi için yeterince sebep var demedim mi? Para da yok demedim mi? Cinayet saati nerede diye sormadım mı? Bakıyorum iyi öğrenmişsin kıvırmayı. İstifa etmek yaramış.
Ya ağzını topla ya da bırak ben konuşayım.
Haddini bil de konuş.
Yeter. Sen benden nasıl şüphelenirsin Ilgaz?
Ya bırakalım şu duygusal soruları. Ver cevaplarını olsun bitsin ya.
Ben kimsenin ölmesi için bir hamlede ya da etkide bulunmadım. Cinayet günü de Feride Hanım'la görüştüm. Hüküm giyen adamın karısıyla. Para teklif ettim ona.
Ne yaptın?
Susması ve şikayetini geri alması için para teklif ettim. Kendisi de kabul etti. Ankara'daki evi sattım. Kadın da parayı aldı. Oldu mu Ilgaz? İkna oldun mu?
Bu söylediklerin hepsini doğru kabul etsek de ortada bir suç var. Cezasız kalmış.
Nasıl ya, sen beni ihbar mı edeceksin?
Umarım gerek kalmaz Neva. Sen kendin bana fırsat vermeden gereği neyse yaparsın.
Sen ciddi misin?
Adalet söz konusu. Hepimiz için gerekli olan.
Tamam avukat. Aldın cevaplarını işte. Çık dışarı. Al sen de büyük aşkın meyvelerini toplarsın işte. Afiyet olsun. Avukat!
Buyurun savcı bey.
Bu mu teşekkürün? Hı? Bu mu arkadaşlığın?
Kızgınsın, sakince düşündüğünde bana hak vereceksin.
Ne kadar nankörsün ya. Ben seni ve seni sevdiklerini korumak için elimden geleni yaptım.
Aynı şey değil Pars.
Ya ben sana kefil oldum, kefil. İtibarımı tehlikeye attım. Ne var ne yok önüne serdim.
Çünkü doğru olanı yapmak istiyordum ve yaptım Pars. Ceylin'i ya da beni korurken, destek atarken birinin canını yaktın mı mesela? Hı? Dünyasını başına yıktın mı, hayatıyla oynadın mı Pars? Hayır. Bizim için adaleti yanılttın mı? Ceylin'i çıkartıp oradan içeriye bir başkasını tıktın mı mesela? Hı? Hayır. Çünkü ricacı olmak ve birinin hakkını yemek, canını yakmak çok farklı şeyler. Bunu sen de Neva da çok iyi biliyorsunuz.
Hayırdır savcım, ne oluyor?
Terbiyesizlik yapıyor Ilgaz ya. Çok çabuk avukat olmuş.
Duruşmayla mı ilgili? Ne diyor?
E işte kendine göre eğip bükmeye çalışıyor. Canımı sıktı biraz o kadar. Ama ben hallederim, önemli değil. Tanıyamamışım Ilgaz'ı.